26, 27, 28, çelik karın kasları, 29, çelik karın kasları, 30, 35, çelik karın
Baba bütün havalanlarına ve bütün kapılara adamın eşkalini bıraktık.
Aferin Cem.
32, çelik karın kasları, 33, çelik karın kasları, oy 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 karnım karnım karnım, 34, oh, 36, 30.
Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyorsun sen Zeynep?
Ne çabuk geldiniz siz ya. Hani buradaki çay ocağı kapalıydı da siz çay arıyordunuz.
Al al. Ona gerek kalmadı. Sağ olsun Avni çay ocağının kilidini açıp bize taze çay demledi.
Avni çay ocağının kilidini mi açtı?
Hı.
Biz de biraz yardımcı olduk tabii.
Güzel olmuş ha.
Hayrola köylü kızı? Sonunda senin keçiler de kaçtılar galiba.
Nasıl benim keçiler de kaçtı galiba?
E demin sayıyordun ya 33-34 falan diye.
Yo yo, o şey o. Geçen gece seni beklerken televizyonda gösterdiği de her gün uyandığında 40 kez böyle böyle yaparsan eğer 2 ay kalmaz çelik gibi karın kasların olurmuş.
Çelik gibi karın kaslarımı. <laughs>
Bana güleceğinize siz de birazcık televizyon sözünü dinleseniz iyi olur bence.
Niyeymiş o?
Baksanıza ikinizin de göbekler maşallah.
Ne? Yok canım. Benim derim kalın sadece.
Ya bende de kazak potluk yapıyor. Baba yok değil mi bir şey şöyle?
Yok abicim yok. Bende var mı?
Yok abi, senin derin kalın zaten.
E ben dedim sana.
Tabii.
Ah hemşire hanım, bir gelişme var mı?
Hala uyuyor ne yazık ki.
Kendisini görebilir miyiz peki?
Ama şu anda...
Lütfen ona bir şeyler söylemem lazım.
Şu anda uyuyor dedim, sizi duymaz ki.
O beni duyar hemşire hanım. O beni duymasa bile melekler beni duyar, onun kulağına fısıldarlar dedikleri.
Melekler mi?
Aferin Memoli.
Peki ama yalnız bir kişi.
Çok teşekkür ederiz.
Sen mi gidiyorsun?
Hı hı.
Memoli. Bizden de çok selam söyle başkomiserime, tamam mı?
Söylerim köylü kızı.
Nereden bulacağız şimdi? Şevket? Şevket? Şevket var ya. Tabii, tabii, tabii. Düz gidiyorsun, düz gidiyorsun.
Tamam.
İleriden sağa gireceğiz, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam abi.
Tamam bak. Şevket var tabii. Götüreceğim abi. Yetiştireceğim ne olur. Dayan Kürşat abi. Dayan abi, yetiştireceğim. Muayene.
Muayenehane abici, muayenehane.
Ha ondan işte. Ondan tabii. Çocukluğumdan beri söyleyemiyorum yani. Her neyse. Dayan, dayan Kürşat abi. Dayan abi. Hiç merak etme.
Hadi abi bas abi hadi ya.
Yetiştiriyoruz abi.
Tamam abi.
Yetiştiriyoruz abi. Dayan abi.
Tamam.
Selam şef.
Az daha yakalıyorduk şu kralı değil mi şef? Ama yine her şey benim yüzümden alt üst oldu. Sen şimdi kesin uyanınca bana çok kızacaksın. Memoli yine bana iddialı ve şahane bir kalp krizi yaşatmayı başardın diyeceksin. Daha önce olduğu gibi. Ondan önce de olduğu gibi. Her zaman olduğu gibi yine sen haklıydın şef. Beklemek sadece şeytanın işine yarıyor. Karşımda namlunun ucunda korkak bir fare gibi öyle duruyordu. Tek yapmam gereken onu hemen yere yatırıp bileğine kelepçeyi takmaktı. Ben durdum şef. Sırf gözümün içindeki nefreti bir saniye olsun görsün diye oyalandım. Sen yapma Memoli dedin. Ama ben yine seni dinlemedim. Sözünü dinlemedim, yaptım şef. Onu bu kadar zor yakalamışken kolay kaçırdım elimden. O da bana ceza vermek istiyormuş gibi seni vurdurdu şef, görüyor musun? Ne olur beni affet şef. Yine her şeyi mahvettiğimi. Orada senin yerinde benim yatmam gerektiğini biliyorum. Ama sana sözüm söz. Kendini kral zanneden o fare tekrar karşıma çıkacak. Çok yakında yeniden silahı dayayacağım alnına. Ve işte o zaman söz veriyorum, hiç beklemeyeceğim. Hemen orada paketleyip ellerine kelepçeyi takacağım. Benim şefime, benim başkomiserime, benim babama kurşun sıkmak neymiş göstereceğim ona.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.